Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi ikide başlayacak. Haberi doğru mu? Kurtlar Vadisi Kaos'un başlayacağına yönelik haberler devam ediyor. Daha önce verdiğimiz haberlerde Kurtlar Vadisi Kaos ile yapılan her habere inanmayın demiştik. Son günlerde yine Kurtlar Vadisi Kaos ile ilgili haberler yapılmaya başlandı. Kurtlar Vadisi Kaos'un Netflix ile anlaştığına yönelik bir açıklama var. Ama bu henüz Pana Film tarafından doğrulanmadı. Geçtiğimiz süreçte iki kanal ile anlaşma aşamasında olduğunu ama bir sonuç alınamadığını duymuştuk. Pana Film yaptığı en son açıklamada milletimiz Kurtlar Vadisi Kaos'un başlamasını istiyor. Bunu biliyoruz. Ancak Kurtlar Vadisi'nin başlamasıyla ilgili bir haber yapılacaksa bunun haberini Pana Film'den duymadığınız müddetçe farklı bir habere inanmayın demişti. Kurtlar Vadisi Kaos'un son sezonları yeterince beğenilmemişti. Senaryo grubu olarak Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener'in tekrar diziye dönmesi bekleniyor. Kurtlar Vadisi Kaos başlarsa en önemli konu senaryo grubu çünkü. Son sezonların iki bin üç yılındaki gibi olmamasının sebebi Raci Şaşmaz ve Bahadır Özdener gibi senaristlerin Kurtlar Vadisi'nden ayrılıp Eşkıyaya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisine geçmesiyle senaryo yazarlarının yetersiz kalmasıyla oldu. Peki Kurtlar Vadisi Kaos ne zaman başlayacak? Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi ikide başlayacak. Bu haber Tahir Sarıkaya'nın Instagram paylaşımı ile ortaya atıldı. Ne-, Necati Şaşmaz ile görüşen Tahir Sarıkaya Instagram paylaşımında Necati Şaşmaz ile görüştüğünü ve Kurtlar Vadisi Kaos'un iki bin yirmi iki yılında başlayacağına yönelik bir paylaşım yaptı. Ama daha sonraki zamanda Tahir Sarıkaya paylaşımında bir değişiklik yaparak şaka yaptım, yıl olarak iki bin yirmi iki değil diye açıklamalarda bulundu. Aslında bizler Kurtlar Vadisi'ni heyecanla bekleyenler olarak Tahir Sarıkaya'nın bu şakasından hiç hoşlanmadık. Çünkü Kurtlar Vadisi Kaos basit bir dizi değil. Kurtlar Vadisi Kaos'la alakalı yapılan her haber dikkatle takip ediliyor. Kurtlar Vadisi hayranları iki senedir Kurtlar Vadisi ne zaman başlayacak diye merak ediyor. O yüzden Kurtlar Vadisi ile alakalı yapılan haberlerin çok dikkatli yapılması lazım. Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi ikide başlayacaksa neden iki bin yirmi iki yılı seçildi?
Koronavirüs ile geçtiğimiz şu günlerde zaten Kurtlar Vadisi gibi projelerin çekim aşaması çok zor olur. Bunun yanında Necati Şaşmaz ve Raci Şaşmaz arasındaki gerçekleşen bir takım olaylar Kurtlar Vadisi Kaos'un gecikmesine neden oldu. Necati Şaşmaz'ın özel hayatında yaşadıkları gerçekten Kurtlar Vadisi Kaos'u erteledi. Şu anda anladığımız tek durum Kurtlar Vadisi Kaos'un önümüzdeki senelerde başlayacak olması. Ama tabi akla birçok soru geliyor. Kurtlar Vadisi başlayacaksa senaryosunu kim yazacak? Oyuncular kim olacak? Yeni oyuncular arasında çok ünlü bir oyuncu olacak mı? Kurtlar Vadisi Kaos'ta oyuncu olarak Kurtlar Vadisi Pusu'da oynayan Polat Alemdar'ın oğlu Defne Samyeli, Cahit gibi oyuncuların olacağı söyleniyor. Ama bu oyuncular yeterli değil. Daha güçlü bir kadro lazım. Çünkü Kurtlar Vadisi'nin iki bin üçte yayınlanan bir doksan yedi arası gibi etkili bir kadroya ihtiyacı var. Kurtlar Vadisi Kaos'un senaryosunun ne olacağı merakla bekleniyor. Çünkü Kurtlar Vadisi iki bin on altı yılından sonra bir daha yayınlanmadığı için Kurtlar Vadisi'nin on beş Temmuz süreci ve bu sürece gelene kadar oluşan durumların anlatılması bekleniyor. Bunun yanında Suriye meselesi ile alakalı derin güçlerin ve farklı ülkelerin Suriye üzerindeki planlarını anlatmasını bekliyoruz. Bunun yanında Doğu Akdeniz'de oluşan Türkiye-Yunanistan arasındaki durumun anlatılmasını bekliyoruz. Kurtlar Vadisi öyle bir dizi ki sadece Türkiye değil, dünyanın her yerinden izleyicileri ve Kurtlar Vadisi'ni çok yakından takip eden hayranları var. O yüzden Kurtlar Vadisi Kaos'un ne anlattığı çok önemli. Kurtlar Vadisi eğer gerçekten doğal olursa o zaman halk tarafından çok beğenilir. Son sezonlarda konular çok dardı ve anlatılan konular çok sıkıcıydı. Kurtlar Vadisi Kaos'u merakla bekliyoruz. Necati Şaşmaz ses dublajı olarak yine Umut Tabak ile anlaşması bekleniyor. Umut Tabak ile aynı zamanda yakın bir arkadaşlığı bulunan Necati Şaşmaz, Polat Alemdar'ın sesini başarılı bir şekilde ekranlara taşıdı. Kurtlar Vadisi'nin en çok beğenilen özelliklerinden bir tanesi vatan sevgisi ve dini konular gerçekten çok güzel işlenmişti. Vatan sevgisi ve manevi konuları millete anlatma üslubu bizleri çok etkilemişti. Kurtlar Vadisi Kaos başladığı zaman uzun yıllar devam etmesini istiyoruz. Ama bunu Şaşmaz kardeşlerin beraber yapmasını istiyoruz. Çünkü ancak o zaman izlemeye değer olur.
Polat Alemdar bu halk için soyut, hayali olsa da etkileyici bir kahraman oldu. O yüzden bu kahramanın hayali olsa bile bu vatanda ve dünyada yaşanan olayları, gerçekleri anlatmasını istiyoruz. Lütfen Kurtlar Vadisi Kaos'la alakalı yapılan her habere inanmayın. Ve sizden ricam, Pana Film net bir açıklama yapmadığı müddetçe o haber asılsızdır. Tahir Sarıkaya'nın Necati Şaşmaz ile fotoğraf çektirip bunu Instagram'a koyup paylaşması ve daha sonraki süreçte iki bin yirmi iki yılı değil şaka yaptım demesi gerçekten bizi üzdü. Ama Kurtlar Vadisi hayranları merakla, sabırla Kurtlar Vadisi Kaos'un başlamasını bekleyecek. Bunu biliyoruz. Ama Türkiye tarihinde hiçbir dizi bu kadar beklenmemişti. Gerçekten Kurtlar Vadisi başladığı günden beri o kadar ilgiyle takip ediliyor ki başka hiçbir dizi bu kadar yakından takip edilmemişti ve bu kadar beklenmemişti. Türkiye'de üniversiteleri gezin, üniversitedeki çoğu öğrenci Kurtlar Vadisi'nin iki bin üç yılında yapılan bir doksan yedi arası bölümleri izlemiştir. O yüzden Kurtlar Vadisi'ni yapanlara çok büyük görev düşüyor. Çünkü halk Kurtlar Vadisi'ne bakarak Türkiye gündemini takip ediyordu eskiden ve yine öyle olmasını istiyoruz. Kurtlar Vadisi gerçekleri anlatacak ve Türkiye halkı bunu gerçek diye izleyecek. Ancak böyle olursa Kurtlar Vadisi sevilir. Kurtlar Vadisi Kaos ile ilgili haberler bize ulaşırsa sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Kurtlar Vadisi Kaos haberlerini, gerçek haberlerini öğrenmek için bizi takip edebilirsiniz.